ALS'ye inat, hep birlikteyiz. angALS olarak her an yanınızdayız. Umudun kanatlarıyla biz hep birlikteyiz.
Dur ben sana şöyle diyeyim de azıcık yaban olmayalım çok. Heh.
Öncelikle merhaba. Sizleri tanımayanlar için Saadet Karademir kimdir? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
62, ben 62 yaşındayım. 31 yıldır PLS hastasıyım, motor nöron hastasıyım. Kimya mühendisiyim. Sigorta eksperti yaptım uzun yıllar. Bir kızım var 40 yaşında. Böyle. Hayatımın 31 yılını, sağlıklı 31 yılında engelli olarak geçirdim.
ALS nasıl hayatınıza dahil oldu?
Valla önce denge bozukluğu ve biraz bacaklarımda güçsüzlük vardı. Ve ben fark etmedim bile, annem fark etmişti. Teşhisi 5 yıl sonra aldım. Daha kötü olduğumda. 98'de teşhis aldım. PLS benimki, üst motor nöronlar daha çok gidiyor. Böyle işte.
Toplumda ALS hakkında en yanlış anlaşılmalar veya eksiklikler nelerdir? ALS nedir kısaca?
ALS bir motor nöron hastalığı, hareket sinirlerinin ölmesi veya bozulması nedeniyle oluyor. Toplumda çok biliniyor mu? Zaten çok az görülen hastalıklardan. Şimdilerde biraz daha bilinçli insanlar. Geçmişte bu kadar da değildi. Onun dışında başka ne sormuştun, tekrar et istersen.
Toplumda ALS hakkında en yanlış anlaşılma veya eksiklikler nelerdir? Türkiye'de ALS nedir kısaca? Size göre.
Yani Türkiye'de bir kere engelli olmak çok zor bir şey. Çünkü insanlar bir hareketin bozukluğu veya bir sorunun hastalıktan kaynaklanabileceğini düşünmüyorlar. Mesela konuşmamız bozulduğunda zihinsel engelli zannedebiliyorlar veya sarhoş zannedebiliyorlar. En büyük sıkıntı bu. Sarhoş zannedilmek çok kötü bir şey bence.
Topluma ve ALS'li bireylere ve ailelerine vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
ALS'li bireyler genelde onlar çok hassas insanlardır. Biliyorum bu ülkede yaşamak zor, üzülmemek çok zor. Ama bir şekilde kendimizi çok yıpratmamamız lazım. Çünkü en büyük sıkıntı moral bozukluğu. Ve hastanın morallerinin iyi olması gerek. Nasıl olacak bilmiyorum ama var olanı, belki var olan sorunu kabul ederek yaşamayı denemek lazım. Hasta yakınları tabii ki çok zorlanıyor. Onlar bence daha zor onların işi. Çünkü sevdiğim birine her gün kötüye gitmesini görmek çok üzücü olmalı. Ben kendi derdimi çekiyorum. Hani benim ağrım, benim sızım ama bir başkası, bir yakınım benim adıma üzüldüğünde bence o daha farklı. Topluma gelince bilmiyorum <laughs> yani. Dediğim gibi ben toplumdan çok sosyal devletten destek beklerim ama toplum olarak da insanlar birazcık olsun bazı şeylerin, işte bunların hepsi bilinçle alakalı. Bir hastalık sonucu olabileceğini görebilse, düşünebilse veyahut öyle de olsa kabul edebilse. Yani biri zihinsel engelli de olabilir, sarhoş da olabilir, yürüyemiyor da olabilir, konuşamıyor da olabilir. Ama sonuçta o bir insan ve herkes birbirini anlayabilir. Yani rutin bir kalıp olmamalı. Yani <laughs> normalle anormalin arasındaki şey gibi, yani ne normal, neye göre normal. Çoğunlukla.